Evet. Diğer bir rakibimiz The Legend. Evet, Fransız. Fransızları da sevmiyorum arkadaşlar. Tabii ki ben attığımda atacaksın. Bu ulu bir kuraldır, değişmez. Vermeyelim orayı. Goblinstein'ı varmış. Goblinstein'a birazcık şaşırdım açıkçası. Bu destede olmazdı. Neyin yerine aldın? Şok birliği yerine mi? Herhalde şok birliği yerine aldın. Lütfen alev okun olmasın. Ya golem nereye gidiyorsun ya? Bundan da çok sinir oluyorum. Öbür tarafa gidiyor. Hani niye öbür tarafa gidiyor onu da anlamadım. Hani mantığı ne öbür tarafa gitmesinin? Hemen arkadaşlar barbarları basıyorum derken hepsi de birikti. Alev topu varsa sıkıntı yaşayabiliriz. Neyse, şifacıyı buradan atalım. Ve Fransız'ı üçlüyoruz arkadaşlar. Fransız'ı üçlüyoruz. Sütçü İmam hatırına, Ali Sahip Bey hatırına, Şahin Bey hatırına galibiyetimizi aldık.